Herkese merhaba. Bugünkü konumuz toplum olarak hepimizi yakından ilgilendiren hassas bir denge üzerine kurulu bir mesele. Türkiye'de çocuklar suç işlediğinde hukuk sistemi nasıl bir yol izliyor? Gelin bu sistemin arkasındaki mantığı objektif bir şekilde birlikte inceleyelim.
İşte en temel soru bu, değil mi? Bir çocuk bir suça karıştığında ne oluyor? Bu sorunun cevabı, inanın, basit bir evet ya da hayırdan, bir cezalandırılır ya da cezalandırılmazdan çok daha katmanlı. Hukuk bu duruma oldukça incelikli bir yaklaşım getiriyor. Peki, önümüzdeki dakikalarda yol haritamız nasıl olacak? Önce çocuklara neden farklı yaklaşıldığının felsefesine bakacağız. Sonra yaş gruplarına ineceğiz. on iki yaş altı, on iki on beş yaş arası ve on beş on sekiz yaş arası. En sonunda da tüm bu yapının asıl amacının ne olduğunu konuşarak konuyu toparlayacağız. Her şeyden önce şu soruyu sormamız lazım. Neden çocuklar için ayrı kurallar var? Çünkü kanun, bir çocuğun biyolojik ve psikolojik olarak bir yetişkinden farklı olduğunu, gelişimini henüz tamamlamadığını en baştan kabul ediyor. İşte bütün sistem bu temel kabul üzerine inşa edilmiş. Sistemin felsefesini anlamak için aslında sadece kullanılan dile bakmak bile yeterli. Bakın, hukuk bir çocuğa sanık veya suçlu demiyor. Onun yerine suça sürüklenen çocuk ifadesini kullanıyor. Bu seçim tesadüf değil. Çocuğun kendisini değil, onu suça iten koşulları odağa alan koruyucu bir bakış açısını yansıtıyor.
İşte her şeyin özeti bu cümle. Türk Ceza Kanunu'nun ilgili maddesinin gerekçesi diyor ki, bir insanın neyin doğru neyin yanlış olduğunu anlama, yani algılama yeteneğiyle anladığı bu doğruya göre davranma, yani irade yeteneği zamanla, yaşla birlikte gelişir. Bir çocuktan bir yetişkinle aynı olgunluğu bekleyemeyiz.
Peki bu felsefe ceza kanununda nasıl somutlaşıyor? İşte böyle, üç aşamalı bir sistemle. Kanun çocukları üç farklı yaş grubuna ayırıyor ve her biri için tamamen farklı kurallar uyguluyor. Şimdi bu kademelere tek tek daha yakından bakalım.
İlk durağımız sıfır ila on iki yaş arası. Burası sistemin en net ve en keskin çizgisinin çekildiği yer. Kural çok basit. Fiili işlediği sırada on iki yaşını doldurmamış bir çocuğun ceza sorumluluğu yoktur. Sıfır. Bu bir varsayım değil, mutlak bir kural. Hiçbir istisnası yok. Peki ceza sorumluluğu yok demek, sistem bu çocukları tamamen görmezden geliyor demek mi? Kesinlikle hayır. Sadece yaklaşım değişiyor. Ceza davası açmak yerine çocuğun ihtiyacına odaklanılıyor. Ona ve ailesine yönelik danışmanlık, eğitim, sağlık gibi koruyucu ve destekleyici tedbirler uygulanıyor. Amaç cezalandırmak değil, yardım etmek. Şimdi geldik sistemin en hassas ve en çok değerlendirme gerektiren bölümüne. on iki ile on beş yaş arasındaki çocuklar. Burada on iki yaş altı gibi net bir evet ya da hayır yok. Her vaka kendi içinde bir dünya.
Bu yaş grubunda her şey tek bir kritik soruya bağlı. Çocuk, işlediği fiilin anlam ve sonuçlarını anlayabilecek ve davranışlarını buna göre yönlendirebilecek gelişim düzeyinde mi? Mahkeme bu soruya, hayır, bu yeteneği gelişmemiş derse, tıpkı on iki yaş altı gibi ceza sorumluluğu olmuyor. Ama cevap evet anlayabiliyor ise, o zaman ceza sorumluluğu var, ancak verilecek cezada ciddi bir indirim yapılıyor.
Mahkeme bu hayati kararı nasıl veriyor peki? Kendi yorumuna göre değil, kanun hakimi iki raporu almakla yükümlü kılıyor. Birincisi, çocuğun ailevi ve sosyal çevresini inceleyen sosyal inceleme raporu, İkincisi de bir tıp uzmanının çocuğun algılama ve irade yeteneğini değerlendirdiği adli rapor. Ama unutmayalım, raporlar yol gösterici, nihai kararı bu raporları delil olarak değerlendiren hakim veriyor.
Bu raporların ne kadar önemli olduğunu anlamak için Yargıtay'ın, yani en üst mahkemenin kararlarına bakmak yeterli. Yargıtay diyor ki, on iki on beş yaş grubundaki bir çocuk için sosyal inceleme raporu almak bir seçenek değil, mutlak bir zorunluluktur. Bu rapor olmadan verilen bir karar kanuna aykırı sayılır.
Ve geldik son basamağa, on beş yaşını doldurmuş ama henüz on sekizini bitirmemiş gençler, burada artık hukuki varsayım tamamen tersine dönüyor.
Buradaki mantık ne peki? Kanun diyor ki, bu yaştaki bir genç artık yaptığı eylemin ne anlama geldiğini, doğruyu yanlışı kavrayabilir. Yani algılama yeteneği tamam. Ama o anlık dürtülerini, heyecanını, öfkesini bir yetişkin gibi kontrol etme, yani irade yeteneği henüz tam oturmamış olabilir.
Bu grubun kuralları da farklı. Bir kere ceza sorumluluğunun olduğu artık kural olarak kabul ediliyor. Raporlar bir önceki yaş grubu gibi otomatik olarak zorunlu değil. Ama burada çok önemli bir ancak var. Eğer mahkeme sosyal inceleme raporu almamışsa kararında bunun nedenini açıklamak zorunda. Ve en önemlisi, suç ne olursa olsun verilecek cezadan kanun gereği üçte bir oranında indirim yapılması şart.
Yargıtay bu noktayı da çok net bir şekilde vurguluyor. Raporun zorunlu olmaması, hakimin bu konuyu tamamen es geçebileceği anlamına gelmiyor. Aksine bu kararı neden verdiğini gerekçeleriyle birlikte karara yazması gerekiyor. Bu, keyfiliği önleyen çok önemli bir denge mekanizması.
Peki, tüm bu farklı yaş gruplarını, raporları, indirimleri bir araya getirdiğimizde karşımıza nasıl bir tablo çıkıyor? Bu sistemin nihai hedefi ne? İşte bu tablo anlattığımız her şeyi çok net bir şekilde özetliyor. Gördüğünüz gibi on iki yaşın altında mutlak bir sorumsuzluk var. on iki on beş yaş arasında her vakaya özel, koşullu bir sorumluluk söz konusu. on beş on sekiz yaş arasındaysa sorumluluk kural haline geliyor ama her zaman indirimli. Yani yaş ilerledikçe sorumluluk artan kademeli bir sistem bu.
Sonuç olarak şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Sistemin amacı yapılan eylemi affetmek ya da yok saymak değil. Amaç, çocuğun gelişimsel seviyesini dikkate alarak onun topluma yeniden kazandırılmasını önceliklendiren, orantılı ve özel bir adalet uygulamak. Odak noktası geçmişteki eylemden çok çocuğun geleceği.
Bu sunumda mevcut sistemin nasıl işlediğini, arkasındaki mantığı ve kuralları gördük. Ancak bu, tartışmanın bittiği anlamına gelmiyor. Bir toplum olarak sormamız gereken o büyük soru hala ortada. Genç bir birey hata yaptığında adalet sisteminin önceliği cezalandırmak mı olmalı, yoksa koruyup topluma kazandırmak mı? Bu hassas denge nasıl kurulmalı? İşte bu hepimizin üzerine düşünmesi gereken bir soru.